Doğru söylüyorsunuz. Diş de öyle değil mi? Ortada yani yiğidin dişleri ortada olsun diyor.
Estetik. <laughs> Şimdi en önemli şeylerden biri de ağız kokusu mesela konuyu açtı.
<laughs> Ay evet, o çok önemli bir nokta. Yani hakikaten ondan çok muzdarip insan duyuyorum ben.
Yani bazen o kadar rahatsız oluyorsunuz ki ben size bir anımı anlatayım. Öğrenciydim. Bir ara tıraş olmak için bir yere gittim.
Hı.
Eski yaşlı bir kuaföre gittim. Saçı kesiyordu, üflüyordu. Hani gözüme gelmesin diye. Tik olmuş adam da. Kesiyor, şey yapıyor. Diş hekimliğinde 3. sınıftayım. İşte babamız harçlık falan veriyor. Biz de hani ucuz yere gidiyoruz ki diğer kalanıyla gezelim yani onu arttıralım parayı.
Evet evet.
Yani ben o saç kesiminin bana ne kadar eziyet olduğunu artık beyefendinin ağız kokusu neden de o zaman anlayamadım. Yani çürük değişik sebepleri var bunun.
E tabi muayene etmeyince nereden bileceksin?
Yani çürük dişlerden olabilir, mideden gelebilir, diş eti problemi olabilir ya da bir sürü etken olabilir. Yani o bana eziyet gelmişti. Düşünsenize bir de bir toplantı yaptığınızda kapalı bir mekanda böyle karşılıklı konuşuyorsunuz. O koku bazen o kadar rahatsız edici, o kadar keskin oluyor ve rahatsız edici duruma geliyor ki onu anlatamam.
Keskin oluyor değil mi?
Ve ağzı kokan hastalara sizin ağzınız kokuyor dediğiniz zaman aa ben bunu almıyorum ki diyor.
Alışmış yani.
Alışmış, evet. Alışıyorsunuz buna. Yani kendi ağız kokusunu alan hasta sayısı çok az. Ancak birisi onu uyaracak ki senin ağzın kokuyor gerçekten. Bu da mesela karşı taraftaki kişinin statüsü yüksekse karşı taraf onu söylemeye utanıyor. Eşi ise morali bozulur, üzülür diye söylemeye şey yapıyor.
Söylemiyordu.
Aslında söylemek lazım. Sonuçta bu bir hastalık.
E tabii canım, yani neticede
Bu tedavi edilmesi gereken bir hastalık.
yani lisanı münasiple.
Siz bunu söyleyerek, evet, lisanı münasiple sen bir diş hekimine gözüksen acaba iltihap mı var gibi böyle kibarca sözcükleri seçerek kişisine göre gerçekten yardımcı olursunuz o insana.
Peki İlker Bey, mesela böyle bir sorundan muzdarip diyelim ki kişi. Sorun her ne olursa olsun, ağız kokusuyla ilgili dediniz ya, mide olur, diş olur, diş eti olur.
Evet.
Bir şekilde çözülür mü?
Şimdi ben dişsel olarak bakayım olaya.
Tabii tabii, ağız diş sağlığı olarak.
Şimdi diş hekimine bir hasta ağız kokusu şikayetiyle geldi. Bu neden olabilir? Bir, diş eti problemi vardır.
Hı hı.
Diş eti problemi ilerlemiştir, derin cepler oluşmuştur, diş taşları oluşturmuştur. Bu bir etken. Hatalı dolgular olmuş olabilir. Yani dolgular dişin bitmesi gereken sınırda değil de diş etine doğru taşmıştır. Aralarında gıda birikmesi olmuştur. Hastaya hatalı protezler yapılmıştır. Yani diş etine çok basan, diş etinin içine çok giren, bu da yine diş eti problemiyle alakalı bir şey. Eksik diş. Eksik diş ağız kokusu yapar mı dersiniz? Eksik diş şu şekilde ağız kokusu yapıyor. Eğer sizin sağ tarafınızda dişleriniz, üst çenede dişiniz yoksa siz otomatik olarak sol tarafla yiyeceksiniz.
Öyle aynen.
Siz sol tarafla yemeye başladıktan sonra sizin dişinizin olmadığı tarafın alt tarafındaki diş kendini mekanik olarak temizleyemeyecek ve o bölgede diş taşları ve diş eti problemi oluşacak. Bu da size bir Diş eti Tabii.
Aa, doğru, evet evet.
Hastanıza diyelim implant yaptınız. İmplantların yüzeyleri açıldı ve bir cep oluştu diş etiyle implantlar arasında. Bu da size bir sıkıntı yaratabilir. Hastanıza bir sinüs ameliyatı yapıldı. Sinüs ameliyatı sonrası sıkıntılar oldu, enfeksiyonlar oluştu. Ağza açılan yara yerleri oluştu. Bu da ciddi kokular yaratabilir. Hastanızın ağzında gömük 20 yaş dişi vardır, yarı gömük.
Hı hı.
Diş eti o 20 yaş dişiyle tepesiyle arasında bir açıklık oluşturmuştur ve yediğiniz bütün gıdalar o araya girmiştir. O araya giren gıdaları temizleyemediğiniz için bir enfeksiyon oluşturmuştur. Bu da sizin bir ağız kokusu nedeninizdir. Bunların hepsini diş hekimi olarak çözme imkanınız var. Şöyle tavsiyelerde bulunuyor. Diş hekimine geleceğiniz zaman baharatlı şeyler yemeyin. İşte bol bol su için. Gelin ki hani başka etkenlerden olduğu anlaşılmasın diye ama gerçek ağız kokusu nedeni hasta bunlardan hangisini yerse yesin, diş eti kaynaklısa yani dişselse onu anlayabiliyorsunuz. Siz hastanızla olması gereken bütün problemleri çözdünüz. Çürük dişleri temizlediniz, dolguları yaptınız, kaplamaları düzgün hale getirdiniz, gömük dişleri aldınız, diş eti tedavisi yaptınız. Eğer gerçekten devam ediyorsa o zaman mide ile ilgili ya da başka bir dahiliye uzmanına giderek bu sıkıntıyı bulmaları lazım. Çünkü sabah kalktıkları zaman mide asitinden dolayı ağır ağız kokusu olan hastalar da var.
Doğru, evet.
Bunlara bir çözüm buldukları zaman işi dişsel olarak çözmek çok basit.
Peki
Dişselde etkeni ortadan kaldırdığınız zaman hastanızı mutlu edebiliyorsunuz.
şimdi bir de şunu merak ediyorum. Mesela bizde yani diş fırçalama alışkanlığı bile pek yok ama hani bir de mesela dili fırçalayın diyorsunuz yani. Dili temizlemek.
Evet, en son fırçaladıktan sonra çünkü dilinizin üzerinde, evet, o da etkenlerden bir tanesi.
O da koku yapar mı mesela?
Yani dilin nasıl toplayıcı bir şey olduğunu şöyle söyleyeyim size. Bazen çok fazla gargara yapan hastalar dillerine baktıkları zaman dillerinde bir kahverengilik göreceklerdir. İşte aynı şeyde gıdalarla da ve içeceklerle de aynı şekilde renklenmeler olabiliyor. O yüzden biz hastalara dillerini temizlemesini tavsiye ediyoruz en sonunda.
Hı hı.
Bütün diş temizliği yapıldıktan sonra dizin üzerindeki bakterilerin de ulaştırılması ağız kokusunu önlemede büyük bir etken olacak.
Etken değil mi? O zaman yani dili de bir şekilde şimdi ben bu fırçalamayı soracağım.
Bir şekilde.
Dil nasıl temizlenir diye ama bu arada hani biz böyle güzel güzel hoş hoş sohbet ederken diyorlar ki izleyenler, ya bizi unuttunuz, biz de sohbete katılalım.
Buyur.